Kripto Bilgi kanalına hoş geldiniz. Kripto para analisti ve trader'ı Ali Martinez, Shiba Inu'nun, SHIB, gelecekteki fiyat hareketleri konusunda umut verici bir analiz sundu. Martinez, kripto para piyasasındaki önemli bir gösterge olan TD Sequential göstergesi üzerinden elde ettiği verileri paylaşarak, Shiba Inu'nun potansiyel bir yükseliş sinyali verdiğini açıkladı. Martinez'in analizine göre, TD Sequential göstergesi Shiba Inu için güçlü bir satın alma sinyali veriyor. Bu sinyal, popüler meme coin'in fiyatının önemli ölçüde artabileceğine işaret ediyor. Analist, Shiba Inu'nun mevcut seviyelerden yükselerek 0,010 dolar seviyelerine, hatta 0,011 dolara kadar çıkabileceğini öne sürüyor. Bu durum, Shiba Inu'nun şu andaki değerinden 4 sıfır silerek önemli bir yükselişi temsil edecektir. Martinez'in tahminine göre, potansiyel bu yükseliş, Shiba Inu'nun mevcut değerinin %12 2122 oranında artmasına neden olabilir. Bu etkileyici artış, yatırımcıları heyecanlandırmakta ve Shiba Inu'nun gelecekteki performansı konusunda olumlu bir beklenti yaratmaktadır. TD Sequential göstergesinin Shiba Inu fiyat hareketlerini tahmin etmede oldukça hassas olduğu kanıtlandı. Şu anda bir satın alma sinyali veriyor ve bu da SHIB'in yükselişe hazırlanabileceğini gösteriyor. SHIB'in 0,010 dolara, hatta potansiyel olarak 0,011 dolara ulaşabileceğini göz önünde bulundurun. SHIB balina faaliyeti artıyor. IntoTheBlock tarafından sağlanan son verilere göre, Shiba Inu balinalarının faaliyeti, büyük miktarlarda SHIB içeren işlemlerin artmasıyla birlikte 1:100 gibi şaşırtıcı bir oranda arttı. Geçen hafta, büyük Shiba Inu cüzdanları yalnızca 24 saat içinde 80 milyon dolardan fazla SHIB transfer etti. Hafta boyunca, 1 trilyona yakın ve yarım trilyona yakın şaşırtıcı SHIB parçaları hareket ettirildi. Bunların yanında güncel verilere göre, son 24 saat içinde SHIB yakım oranında önemli bir düşüş tespit etti. 5.213.658 kadar az sayıda Shiba Inu yok edildi. Bu yakmaların nihai hedefi, genel dolaşımdaki SHIB arzını azaltmaya çalışmak ve böylece potansiyel bir fiyat artışına ulaşarak meme coin'in tüm zamanların en yüksek seviyesine çıkarmaktır. Videodaki görüşler ve tahminler analistlere ait olup, kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım yapmadan önce mutlaka kendi araştırmanızı yapmanızı öneririz. Yükselme potansiyeli olan coinlerden. Kripto gündeminden anında haberdar olmak için bizi takip edip videolarımızı beğenin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Yeni açtığımız Telegram kanalına katılmayı mutlaka unutmayın, açıklamalarda linki bulabilirsiniz.